Merhaba arkadaşlar. Konumuz fiilde çatı. Fiillerin özne ve nesneye bağlı olarak kazandığı anlama ve girdiği biçime çatı denir. Çatı sadece fiil cümlelerinde aranan bir özelliktir. İsim cümlelerinde kesinlikle çatı olmaz. Fiiller özne ve nesne alıp almamalarına, belirtilen işin nasıl yapıldığına, işten nesnenin ve öznenin nasıl etkilendiğine göre çatılara ayrılırlar. Fiil çatılarının oluşmasında hem fiilin anlamı hem de aldığı yapım eki önemlidir. Yani bir fiilin çatısını tespit ederken öncelikle anlamına, daha sonra aldığı yapım ekine bakmamız gerekiyor. Bunu unutmayalım. Çatılarına göre fiiller şunlardır. Fiil çatıları iki ana gruba ayrılır. Tanımdan da çıkarabileceğimiz gibi özne ve nesneye bağlı olarak kazandığı anlam demiştik. İlk olarak öznelerine göre fiil çatıları. Bu başlık altındaki fiillerde özne ve fiil arasındaki ilişki göz önüne alınır. Öznenin fiille şu ilişkileri olabilir. Özne fiilde anlatılan işi kendisi yapabilir. Başkasının yaptığı işten etkilenebilir. İşi kendisi yapıp yine ondan kendisi etkilenebilir. Ve son olarak işi başkalarıyla birlikte ya da karşılıklı yapabilir. Bu dört özellik göz önünde alındığı zaman öznelerine göre fiil çatıları adı üstünde dört grupta incelenir. Bunların ilki etken çatılı fiiller veya etken fiiller. Etken fiilin belirttiği işi, oluşu, hareketi, durumu ve kılışı yapan öznenin kendisidir. Özne gerçek öznedir. Yani işi özne kendisi yapar. Dilimizde tüm fiiller kök halindeyken etkendir. Burada belirtmemiz gereken bir şey, diğer çatılardan farklı olarak etken fiiller belirli bir çatı eki almazlar. Fiil, kip, olumsuzluk eki veya kişi eki alır. Örneklerimize bakalım. Yaşlı nine çocuktan kendisini karşı tarafa geçirmesini istedi. Hemen fiilimizi tespit ettik, öznemizi tespit ettik. İstedi. Dikkat ederseniz burada özne işi bizzat kendisi yapıyor ve fiilimiz herhangi bir şekilde çatı eki değil, sadece bir kip eki almış. İşi özne kendisi yaptığı için özne gerçek öznedir. Çatımız da etkendir. Fiilin çatısı da etkendir. Çocuk da öğrenciliğin verdiği bir bilinçle seve seve ona yardım etti. Fiilimiz, öznemiz. Dikkat ederseniz yardım etmek eylemini çocuk kendisi yapıyor. Yardım etmek fiili yine aynı şekilde sadece bir adet kip ekini almış. Öznemiz gerçek öznedir. Çatımız da etken çatılı bir fiildir.
İkinci çatımız edilgen fiil. Gerçek öznesi söylenmeyen ve bilinmeyen fiillerdir. Cam kırıldı. Dikkat ederseniz burada cam öznedir ama işi cam yapmamaktadır. İşi kimin yaptığı, yani camı kimin kırdığı belli değildir. Başkası tarafından anlamı vardır edilgen çatılı fiillerde. Bunu hiç unutmayalım arkadaşlar. Şu anlamı aklınızda tutarsanız edilgen çatılı fiilleri kolay tespit edebilirsiniz. Başkası tarafından yapılma anlamı. Bir bildiri okundu. Dikkat ederseniz okuyan kişi belli değil. Bir bildiri derken burada sözde özne kabul edilir. Çatımızsa edilgen çatıdır. Ev satıldı. Yine başkası tarafından satıldı. Ev sözde özne, satıldı edilgen fiil. Edilgen çatılı fiillerin en önemli noktası, edilgen çatılı fiiller muhakkak L veya N eklerinden bir tanesini almak zorundadır. Kapı açıldı. Burada L ekini almış. Araba yıkandı. Burada ise N ekini almış. Bu tür fiillerin öznesi sözde öznedir. Yüklemde bildirilen işten etkilenen varlık cümlede özne gibi kullanılır. Aslında nesnedir bunlar. Yüklemde bildirilen işten etkilenen varlık dediği için aslında nesnedir. Fakat burada özne olarak değerlendirilir ve özne gibi kullanılır. Ama asıl özne, yani işi yapan kişi söylenmemiştir. Kapı ve araba açma ve yıkama fiillerini yapan değil, bu fiillerden etkilenen varlıklardır. Bazı cümlelerde işi yapan tarafından sözüyle ya da C ekiyle belirtilebilir. Şimdi örneklerimize bakalım. Hırsızlar yakalandı diyelim. Önce orijinal cümlemizi söyleyelim. Yakalandı fiilimiz, hırsızlar öznemiz. Fiil özne. Şimdi burada hırsızlar başkası tarafından yakalanıyor. Fakat bu cümlede o başkasının kim olduğu tarafından sözcüğüyle bize bildirilmiş, polis tarafından. Böyle tarafından ve C ekiyle belirtilen kavramlara biz örtülü özne adı veriyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bu kararlar milletçe verildi. Bu kararlar özne, verildi fiil, milletçe ise burada örtülü özne olarak kabul edilir. Sözde ya da gerçek öznesi olmayan edilgen ve geçişsiz fiiller de vardır. Geçişsizi daha sonra bildireceğiz. Böyle fiillere meçhul fiil denir arkadaşlar. Bu sıcakta uyunmaz. Bu söze gülünür. Dikkat ederseniz bu cümledeki fiillere hiçbir şekilde biz özne belirtemiyoruz. Özne yazamıyoruz veya söyleyemiyoruz. Bu sıcakta uyunmaz. Kim? Belli değil. Yani işi yapan kişi herhangi bir şekilde sözde veya gerçek veya örtülü belli değil. Bu söze gülünür. Yarın pikniğe gidilecek. Burada kalınacak. Meçhul fiil, meçhul fiiller de edilgendir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Çatısı edilgendir.
Geçtik dönüşlü fiile. Öznenin işi yaparken aynı zamanda o işten etkilendiğini gösteren fiillerdir. Yani fiili yapan da ondan etkilenen de öznedir. Özne gerçek öznedir. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Nesne yoktur. Yani bu fiiller nesne almazlar, geçişsizdir. Ve fiile L veya N ekleri getirilerek yapılır, aynı edilgende olduğu gibi. Ama arasındaki en temel farkları bir kere daha hatırlayalım. Dönüşlü fiilde özne gerçek öznedir. Yani işi özne bizzat kendisi yapar. Edilgen çatılı fiillerde ise özne sözde öznedir. Bunu unutmamamız gerekiyor. Örneklerimize bakalım. Kızlar süslendi, delikanlılar güzelce giyindi. Burada iki tane fiilimiz var. Süslendi ve giyindi. İki tane de öznemiz var. Kızlar ve delikanlılar. Burada süslenmek ve giyinmek eylemlerini kızlar ve delikanlılar kendileri bizzat yaptığı için öznemiz gerçek öznedir. Dönüşlü kavramının mantığı öznenin yaptığı iş kendisine geri döner. Yani özne işi hem kendisi yapar hem de yaptığı işten kendisi etkilenir. Adam hep kendisiyle övünüyor. Dikkat edin, ne ekini almış, işi yapan adamdır. İşten yine aynı şekilde kendisi etkilenmektedir. Tabiat olayları ile ilgili dönüşlü fiillerde yapma anlamı yerine kendi kendine olma anlamı vardır. Bunu unutmayalım. Karlar tepelere doğru çekildi. Burada yine dönüşlü kabul edilir. Karlar öznemiz. Sıcaklardan dolayı gölün suyu çekildi. Yine aynı şekilde öznemiz ve fiilimiz. Öğleye doğru hava açıldı. Havalar ısınınca buzlar çözüldü. Dikkat edin, yapma değil kendiliğinden olma anlamı var ama yine de dönüşlüdür. Bazı fiillerin edilgen şekilleriyle dönüşlü şekilleri farklı şekilde yapılır. Şimdi öncelikle fiil köklerimiz, daha sonra edilgen ve dönüşlü biçimleri. Sevmek, sevinmek, burada dönüşlü, sevilmek, başkası tarafından mantığı var. Sevinmek dönüşlü, sevilmek edilgen. Dövmek, dövünmek dönüşlü, başkası tarafından dövülmek edilgen. Giymek, giyinmek dönüşlü, işi kendisi yapıyor. Giyilmek, bir elbise olarak düşünün bunu, başkası tarafından giyilmek edilgen. Görmek, görünmek dönüşlü, kişi işi kendisi yapıyor. Görülmek, başkası tarafından görülmek edilgen. İsme getirilen, isme dikkat edin burada, len ekiyle fiile getirilen iş ve leş eki de dönüşlülük anlamı katabilir bazı durumlarda. İsme getirilen l eki öncelikle onu fiil yapar, daha sonra n eki ise dönüşlü yapar.
O gün pek içlendim. Dikkat edin, len eki bir şekilde iç ismini hem fiil hem de edilgen yapmış. Trafik polisini görünce adam tutuştu. Yine aynı şekilde burada mecazi yolla bir dönüşlülük var. Birazdan sakinleşir. Yine aynı şekilde sakinleşir, dönüşlü olarak kabul edilir. Edilgen fiille dönüşlü fiil karıştırılabilir. Neden karıştırılabilir? Çünkü her ikisi de L veya N eki alıyor. Bu şekilde karıştırılabilir. Ama arasındaki farkı söylemiştik. Dönüşlüde gerçek özne var. İşi özne yapıp kendisi etkileniyor. Kendi kendine yapma anlamı var. Edilgende ise sözde özne var. İş başkası tarafından yapılıyor. Bunu unutmazsak kesinlikle karıştırmayız. Özgür konferansta oldukça sıkıldı. Yaptığı işten kendisi etkileniyor. Dönüşlü. Sabaha kadar kurşun sıkıldı. Başkası tarafından sıkılıyor kurşun. Eşittir edilgen. Dikkat ederseniz yazılışı aynı olmasına rağmen anlamları ve çatıları birbirinden tamamıyla farklı. Öznesine göre çatımızın sonuncusu işteş fiiller. Fiilde bildirilen işin birden fazla kişi tarafından yapıldığını, işi beraber ya da karşılıklı yaptıklarını bildiren fiillerdir. İşteş fiil ş ekiyle yapılır. Başına ünlü gelebilir, ış, iş, uş, üş şekli vardır. Dövüşmek, uçuşmak, gülüşmek, görüşmek gibi. Ya birlikte ya da karşılıklı anlamı katar. Kuşlar uçuştu. Dikkat ederseniz burada bir grup mantığı var. Yani eylem birlikte yapılıyor. Çocuklar gülüştü. Yine aynı şekilde bir grup, birliktelik. Öğrenciler kaçıştı. Yine bir grup, birliktelik anlamı var. Hepsi işteştir. Yani karşılıklı da yapılsa, birlikte de yapsa çatımız işteştir. Fakat anlamı farklıdır. Arada bir yazışırız. Dikkat ederseniz burada iki taraf var. İki ayrı taraf, iki ayrı taraf anlamı varsa eylem karşılıklı yapılmıştır ve işteştir. Onunla Ankara'da tanıştık. Yine iki taraf, iki kişi, eylem karşılıklı, çatı işteş. Bazı fiiller ş sesini yapılarında barındırır. Yani ek olarak almazlar, kendiliğinde vardır ve yapılarında barındırırlar. Ve işteşlik ifade ederler. Bunlara anlamca işteş fiiller de denebilir. Yarışmak, savaşmak, dikkat ederseniz yarış, savaş, bunlar kendi içlerinde var olan şeyler. Üleşmek, güreşmek, barışmak, konuşmak gibi. Bazı işteş fiiller bir durumdan başka bir duruma geçmeyi ifade ederler. Bunlar da işteşlik anlamı zayıftır, hatta yok gibidir. Buharlaşmak, güzelleşmek, ağırlaşmak, sertleşmek, sakinleşmek gibi. Durum gün geçtikçe kötüleşiyor. Yani bir durumdan başka bir duruma aşamalı olarak geçiş var. Burada işteşlik anlamı yok gibidir. Hasta biraz daha iyileşti. Yine aynı şekilde aşamalı bir durum, bir durumdan başka bir duruma geçme.
İşteşlik yok. Güneşte fazla kaldığından iyice esmerleşti. Aynı şekilde rengi giderek koyulaşıyor. Bir durumdan başka bir duruma geçiş, işteşlik yok. Bir uyarımız var. Yapısında ş sesi bulunduran bütün fiiller işteş değildir. Buna dikkat etmemiz lazım. Bir şekilde karşılıklı veya birliktelik anlamı taşımıyorsa işteş değildir. Bunlara dönüşlü de denebilir. Dostluğumuz günden güne gelişiyordu. Sonunda öfkesi yatıştı. Daracık bir yere sıkıştı. Boyundan büyük işlere girişti. Fırtınadan sonra deniz yatıştı. Otobüs kalkmak üzereyken yetişti. Buradaki anlam dönüşlülüğe daha yakın arkadaşlar. Ki işteşlikle pek alakası yok. Bazı fiiller L ve Ş şeklinde iki ek alarak, bazılarında da leş şeklinde tek ekle işteş yapılabilirler. Bu bazen özellikle şu tarz sorularda sorulabiliyor. Diyor ki aşağıdakilerden hangisinde birden fazla yapım eki kullanılmıştır tarz sorularda bu bilgi işimize yarayabilir. Bunun için bir şekilde ekleri ayırma mantığını iyi bilmemiz gerekiyor. Öncelikle kucak kökümüz, kucaklamak, kucaklaşmak. Şimdi kucaklamak diye bir fiil oluşmuş. Daha sonra ş ekiyle yapılmış. Selamdan selamlamak, selamlamaktan selamlaşmak. Ş işteşlik ekini almış. Şimdi tokadan tokalamak. Tokalamak diye bir mantık yok burada, dikkat edin. Veya bayramlamak diye bir fiil yok. Buradaki ekimiz üsttekinden farklı olarak tek ektir. Laş eki olarak karşımıza çıkar. Bunların çoğu nesne alamaz ama bazı işteş fiiller nesne alabilirler. İstisnaidir bunlar. Kazandıkları parayı paylaştılar. Neyi paylaştılar? Kazandıkları parayı. Nesne almış, paylaştılar. Bir şekilde işteştir ve geçişlidir. İkinci ana grubumuz fiillerin nesneyle olan ilişkisi.